Birlikte Minecraft oynuyorum ama tek blok oynuyoruz. Yani bu blok üzerinde suyun altında hiç yok. İngilizce yazılar geliyor mesela. Burada yazılar yazıyorlar İngilizce. Arkadaşlar bu blokları kırmanın eski adımızı. Bak işte bunu istemezdim. Hep oluyor yani, ilk başladığımızda bu olacak. İkinci yere ilk önce ekmek çıkacak. Arkadaşlar bu arada Java sürümünü oynuyorum. Şimdiden söyleyeyim. Bunun etrafına blokları koymak gerekiyor. Çoklu yazılar geldi arkadaşlar. Şimdi Wither'ın sallandı lan, ne oluyor? Abi Wither falan yok. Ama Wither'ın sesine benziyor. Eğer Wither'ın sesine benziyorsa yoruma yazmayı unutmayın. Tıpkı Wither sesi. Şimdi buraya blok koymalıyız. Şu ada biraz büyüsün. Arkadaşlar hepsini kıralım ki adamızı büyütelim. Ama sonra sıkıntı çıkarabilecek moblar gelecek bize. Mesela yaratıcı zarar veren moblar gelecek. Creeper. Creeper'dan başka Creeper ve yaşlı kadından başka hangi mob gelecek yani? Zannettim ya. Zannettim uçacağım ya. Bu moblar gelecek. Bunların arkadaşlar buradan düşmemesi gerekiyor çünkü bu moblar sonuna yok olacak. Mesela ben kendim için oynuyordum. Yalnız başına yani video çekmiyordum. O zaman oynadım. Bunların başına creeper patlattı ve yaşlı gardiyan geliyor biraz sonra. Blok kırdıktan biraz sonra öteye artık evden çıktıktan sonra YouTube falan YouTube. Neyse bir şey diyor. Yaprak odun, bütün odun türlerinden geliyor. Şimdi arkadaşlar bunları hepsini alalım. Şimdi arkadaşlar bunları buraya koyup sandığı kıralım. Tavuklar çok ses yapıyor ya. Burası Skyblock adasına benzedi.
Creeper mı var lan orada? Creeper sesi işittim de neyse. Yeni sandık geldi bakalım. Sandığın 63 oldu. Demek 64 olmuş aslında. Şimdi bunu da ekelim, bunu nereye ekelim, bunu da buraya ekelim. Şimdi burayı artık arkadaşlar genişlendirebiliriz. Ve iyi olsun, tek blokumuzda bir serüven yaparız bir tane. Ama oyunu nasıl bitireceğiz bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Belki böyle olur diyecektim de ama henüz orasına bakarız. Ama böyle olabilir mesela. Oyunu bitirmemiz gerekiyor. Mesela diyelim ki buradan portal yapıp Nether'a gideceğiz. Nether'da karşımıza Nether'dan portal, uzakta portal yapıp dünyanın herhangi kısmına döneceğiz ama olmaz bence. Şimdi arkadaşlar adamımızı büyütmek gerekiyor. Bundan sonra full killerden çıkmaya başlayacağım. Ben oynadığımda baya baya kill çıkmış. Şimdi bunu biraz adamızı büyütmek için koyalım. Taş biraz sonraki karşımda çıkacak. Her şeyin kendisine ait devir var. Mesela bu devir bittikten sonra başka biyomlar gelecek. Her biyomun kendi şeyi. Şimdi artık çalışma masası falan yapalım. Tahta aletler yapmak istemiyorum ama yapacağım. Ben tahta aletleri seven birisi değilimdir. Şimdi bazı şeylerimizi bunun içine koyalım arkadaşlar. Bu kitaplar ne işe yarayacak bilmiyorum. <clears throat> Yemeklerimizi de koyalım, zaten acıktığımızda yeriz. Her tahtadan var bizde. Arkadaşlar Java'da biraz eski gibi, mesela ben şimdi 1.17 oynuyorum ya. 1.17 0.52 galiba, bilmiyorum. 1.17 olması gerekiyor. İşte 1.17'de Java oynuyorum. Şimdi gelip böyle bir tane bu neyin sesi lan? Bir tane balta yapalım.
Şimdi bir tanesini kürek yapsak da daha iyi olur. Şimdi bir tane de kürek yapalım. Arkadaşlar ben kılıç yapmam bu arada. Bilmiyorum niye. Baltayla dövüşmek daha hoşuma gidiyor. Zaten baltayla kılıçın çok bir farkı yok. Balta daha iyi yani. Görüyorum arkadaşlar. Dönüştürdüm. Arkadaşlar şimdi bunları kırmamız gerekiyor ki bir adamızı genişletelim. Ki daha da iyi adamımız olsun. Daha da büyütelim adamızı. Adalı arkadaşlar, ben adayı böyle yapacağım. Mesela buradan böylesine bir tane yer. Mesela anlatamıyorum. Çaprazı çaprazı ilerleteceğim. Mesela şimdi böyle böyle göstereceğim size. Mesela buradan bir dakika, Java olursa bir dakika kim sanmayayım ben. Karşıya gelmek var. Mesela böyle böyle çapraz çapraz ilerleteceğim. Böyle böyle. O taraftan da böyle aparacağım. Sonunda getirip tam böyle yapacağım. Yani böyle böyle gidecek. Ağaç büyümüş. Şimdi burada hayvanlar rahat dolaşabilsin. Hem kendini de rahat dolaşabilir. Ağacı kırmamız gerekiyor ki daha da iyi işler. Kolay olsun. Yanlışlıkla başka bir yere kırırsanız arkadaşlar. Mesela burada hiçbir zaman düşmem. Bazen olabilir düşerim. Yanındaki bloğu kırdığınızda hiçbir zaman yere düşmezsiniz. Diyemem. Ama bazen yere düşmezsiniz. Çok normal. Mesela bazen yere düşmeniz olabilir. Bu blok mesela ben kırdığım blok biraz geri gelse öyle olur. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurup birazcık kasacağım yani bunlardan. Sonra videoyu devam ettiririm. Arkadaşlar böyle bir şey kasındım artık, burasını böyle hayvanlar için alan yaptım ama bunlar buraya gelmiyor. Bir tanesi daha düştü. Bak bir tanesi kalmıştı girmeyecek. O girmemişti dedim o da girsin ama hepsi çıktı sonra. Siz de hadi hadi kesin siz de. Sen de geç, sen de geç. Tavuk sen de. Bir geçtikti, öbürsü geçmiyor. Öbürsü öbürsünü iteleyip saldı. Bak mantar ineğimiz de kaybolmuştu. Oh. İki tane hayvanı buraya sıkıştırdı. Bence buydu. Ah, koyun da geldi. Aha adamsın.
Açırsın. Buradan. İneği getireceğimin yolunu nasıl bilmiyorum. Koyunun da ineğin ama tavukla domuzu da biliyorum. Tavuğu da biliyorum. Domuzu nasıl şimdi artık henüz getirebileceğimi bilmiyorum işte. Çok önemli değil bu kesmesi de olur çünkü ben bunu basit sokabiliyorum içeri. Bu keçse iyi olur. Nasıl olur ha gitsen? Nasıl olur? Arkadaşlar ben böyle bir düzenek çekilir misin? Keçiler geçsinler. Geçen defa da kendim için oynuyorum. Böyle bir düzenek hazırlamıştım. Öyle daha kolay oluyor geçmeleri. Şimdi bunlara bakıyoruz. Kendileri böylece geçmişler. Ama gidip kesmeye çalışıyorlar. Heh. Aha bu kestim mesela. Ne oldu lan? Ha, demiş. Ekmekleri bakın su kovası geldi. İşimize yarar. Fidan da ekmek. İşimize yarar. Tahta kazmaya kadar zaten işimize en yaramaz. Var çünkü bizde. Arkadaşlar şimdi bu yumurtaları da atacağım oraya. Bunları bir koyalım biz. Su kovası çok önemli, koymamız gerekiyor. Çünkü elimizden giderse hiç iyi olmaz. Senin çıksın, çıkmadı. Çok iyi. Arkadaşlar artık bunlar da kırılsın. Arkadaşlar bu seri kaç bölüm devam ettireyim sorusuna cevap olarak size diyeceğim şey arkadaşlar bu seri 30 bölüm falan devam ettiririm belki, bilmiyorum. Ama ejderhayı öldürmeden seriyi bitirmem. Eğer dünya falan silinmese.
Böyle böyle kasmamız gerekiyor. Ya şimdi hatırladım. Geçen seferde ilk kazmayla kırdığım blok bu olmuş. Bu kemik tozu blokları yani. Kemik tozu üretiyor. Nedir de oluyor. Ha, bu inekten gelmiş geçen seferde. Ha, tavuk da gitmiş buraya. Gece şu an sabah olacak artık. Bir de sabah olurken videoyu sonlandırabiliriz arkadaşlar. Videoyu sonlandıralım. Ki gelen seferde videoyu attım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya kaç bakış gelsin? 70 bakışı geçerse yeni video gelecek. Şimdi ama 100 bakışlık bir videom var artık. Ama arkadaşlar bu videoya 70 bakışı geçerse video gelecek. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.